Finansal okuryazarlık, teknik işlerden anlıyor olacak, işte kanuni kısmından anlıyor olacak, hukuktan anlıyor olacak derken artık böyle bir yerden sonra artık hani belki had hududunu aşıyor. Arkada temelde iyi bir ofisin de olması lazım.
Evet.
Peki iyi ofisi nasıl bulmak gerekiyor Urla içerisinde?
Burada işte iyi ofisi bulmak nasıl gerekiyor? Bir defa hizmet alacağınız danışmanın ofisinin, örnek veriyorum, bir hukuk departmanında olması, hukuki anlamda size destek veriyor olması çok belirgin ve önemli bir özellik. Bunun dışında fiziki şartlarda tabii ki size imkanlar sunuyor olması lazım. Aynı zamanda işte hukuki bürokratik kısımlarda takıldığınızda ya da işte piyasayı çok iyi koklayan, bunun dışında o gayrimenkulle ilgili ofisin de bir yorumu olması lazım. Burada tabii ofisle zaten danışman birleştiği anda çok güzel bir iş ortaya çıkıyor.